Pascal, Zuhal.
Kadir.
Kadir.
Zuhal.
Pascal.
İyi, herkes buradaysa Aragaz'a devam edelim.
Aa, ne oluyor ya?
Ya bizim yayında adet bu Zuhal'im. İkide bir bu alakasız birisi arıyor kardeşim.
Alışırsın ya.
Alo. Aleyna aleyküm selam canım, kimsin? Oo, Justin Bieber mı?
Justo. Ne haber koçum? Neredesin lan sen?
Justin Bieber mı? Ay yok artık.
Ya Zuhal'cim, Justin Bieber kim ya? Bizim manevi kardeşimiz.
Ya.
Her ay mutlaka arıyor, soruyor.
Ay beyler neyin kafası bu sabah sabah be?
Aa, şuna bak, inanmıyorsan al konuş be Justin telefonu. Sana yalan borcumuz mu olur Zuhal? Aa, ben olmaz yani bu.
Ah, o kadar.
Allah'ım nereye düştüm ben böyle?
Ya Zuhal daha dur. Neler göreceğim?
Alo Justin, ne yapıyorsun kerata? Ha? Efendim? Ne dedin? Bir saniye. Ya Zuhal, bu Justin'le özel bir şey konuşacağız da. Bize bir saniye müsaade eder misin canım ya?
Tamam hadi geliyorum ben 2 dakikaya.
Sağ ol canım.
Alo Justin evladım, ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Kadir ne dedi?
Hayvanat picos ya abi, stüdyoya karı mı attınız sabah sabah diyor.
<laughs> Ha ya.
Lan Justin, o bizim kardeşimiz Zuhal Topal arkadaşımız, çok büyük bir aktrist ya. Bizim çok sevdiğimiz bir arkadaşım. Senin de ablan hayvanat. He. Biz nasıl ki senin abileriniz, o da bir ablanmışın gibi saygı duyacaksın lan. Bak en küçük bir saygısızlık istemiyorum Justo.
Justo ne yapıyorum ya? Evleniyor musun?
Ay dur dur Zuhal, gel yavrum gel gel. Ay, özür dilerim, eski bir mevzu vardı onu hallettik. Kusura bakma canım ben benim.
Rica ederim canım, önemli değil. Şimdi o telefondaki harbiden Justin Bieber mıydı?
Evet. Bizim Justo.
Hadi ya.
Evet.
Allah, ben de konuşabilir miyim?
Tabii canım, tabii, ne demek, buyur canım.
Alo Justin? Aa, <laughs> evet Zuhal ben. Ben de çok memnun oldum. Sarı <laughs> Yani Justin Kırmızı Bieber. <laughs> Biz aramızda öyle diyoruz sana Justo.
O Kadir bu bizden beter ya.
Zuhal ne yapıyorsun sen ya?
Alo Justo. Şşt, bana bak küçük sarı. La sakal tıraşı olmaya mı başladın lan?
Bu yazsın net. Hadi Justo.
Bak Pascal ne diyor Justo? Bu yaz sünnet ettirecekmişsin. Gidiyor sarı Zaten bamya kadar da kaldı sana bir iyi. Tabii tabii. Zerde tatlısını da ben pişireceğim.
Zuhal yemin ediyorum sen bizi açtın ha. Bir alabilir miyim canım telefon? Alo Justin yeğenim. Sen evleniyordun lan dürzü, ne oldu? Ne oldu la düğün hazırlıkları? He evet. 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 Olur olur, sen atla gel gel, gel gideriz ya.
Nereye gideriz ya? Ne diyor bu?
Abi diyor düğün için diyor alışveriş yapacağım diyor. Geleyim de diyor bir Mahmut Paşa'ya gidelim 2 satır diyor.
Aa, kızın çeyizi hazır mı? Çeyiz görmeye gidelim o zaman.
Alo Justo. Bak lan Zuhal ablan diyor ki kızın çeyizi hazır mı diyor. Ne zaman çeyizi göreceğiz diyor.
Ne? Hayda.
Ne olmuş ya?
Ya kızın çeyizi yokmuş. Bir tane teneke çaydanlık almış. Başka da çeyizi yok.
Aa, olmaz olmaz o zaman kızı almayız.
Aa.
Çeyizsiz kız olmaz abi.
Zuhal, senin çez var mıydı?
Hı. Vardı vardı, 2 kamyon çeyizim vardı benim Pascal.
Aa.
Hadi be. Enişte şanslı.
Ya sizde çeyiz olayı yok. Sen çeyizi nereden biliyorsun la? Pascal yok değil mi sizde?
Yok be abi. Kız öyle gidiyor. Mar gibi.
Yazık ya, ben acıyorum bu ecnebi adamlara Kadir.
Niye acıyorsun canım?
Ya abi bir kadın elinden yemek yemeden ölüp gidiyor çoğu yani.
Evet. Maalesef. Ecnebilik böyle. Kadın iş yapmıyor.
Efendim alo ha. Ya Justin biz seni unuttuk ya. Ha ne dedin? Ha sor bakayım hayvanat sor. Zuhal Justin diyor ki Zuhal ablam diyor ellenmemiş, dillenmemiş, koklanmamış bir gül goncası gibi bir şey bulabilir mi bana diyor.
Kız çok Justin. Yani da sigortası falan var mı? İşi, evi, emeklisi, arabası var mı bu Justin'in abi?
Zuhal. Kıyıda köşede var ya. 300 milyonu var. Yeter ya.
Ne diyorsun ya, var mı o kadar?
<laughs> Vardır.
Ben ona bulurum, güzel bir kız bulurum ya.
Lan Justin yaşadım bak. Zuhal ablan sana evlenecek güzel kız bulacağımıştı la. Valla o bak ona göre Zuhal ablana en küçük bir saygısızlık istemiyorum çocuğum, tamam mı? Tamam. Hadi. Ablamın ellerinden öperim. Pascal abimle ta ama <laughs>
<laughs> Seni bir başka seviyor bu çocuk, ben anladım.
3 senedir bana diyor bir manita yapamadı. Daha Zuhal ablam anında kız bulmayı kabul etti diyor.
Ya Kadir bu çocuk yine sapıttı. Kapa şunu. Kötü olacak ya. Küfür ediyor da gene.
Ya Justo sen de hemen harcıyorsun lan Pascal abine. Ayıptır evladım. Saygısızlık yok dedim bak sana karşı. Bakacağız yavrum bakacağız. Ha, tamam söylerim.
Ne diyor ne diyor?
Zuhal abla diyor beni Face'ten eklesin diyor. Instagram'dan da eklesin. İrtibata geçelim diyor. Pascal'ı da diyor banladım diyor. S**tin gitsin diyor.
Ya bak Kadir. Şuna sahip ol. Kıracaksın ha.
Ay çok <laughs> eğlendim ya, çok tatlı çocukmuş yalnız bu Justin.
Yavrum sen daha dur sen daha. Seni duyan kimler arayacak daha dur sen.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.